HDP Eş Genel Başkanı Mithat Sancar Bitlis'te konuştu.
Yalanlarla yürütüyorlar. Her gün yalan propagandayı ülkenin her yanına yayarak bir korku ortamı yaratmaya çalışıyorlar.
Mithat Sancar'ın sözünü ettiği iktidar kanadının yalanlarının da başını Suç İşleri Bakanı Süleyman Soylu çekiyor.
Şimdi burada söylüyorum. 14 Mayıs'ta siyasi darbe girişimleridir.
Mithat Sancar Bitlis'teki konuşmasında Süleyman Soylu'nun bu yalanlarına da yanıt verdi.
14 Mayıs darbe günüymüş diyor Soylu, İçişleri Bakanı. Birazcık, birazcık ar, haysiyet olsa aday olduğu anda bakanlıktan istifa ederdi. Etmiyor. Madem etmiyor, biz göndereceğiz onu. Onu da, ağ babalarını da göndereceğiz. İşledikleri suçların hesabını da soracağız.
Esasen iktidarın baş yalancısı Erdoğan'ın bizzat kendisi. Onun en büyük derdi de 13. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'yla Kürt Özgürlük Hareketi arasında bağlantı kurmak. Tüm seçim kampanyasını bunun üzerinden yürütüyor. Bu konuya bir kez daha değindi ama yalanını esirgemeden yaptı bunu.
Kendi mitinglerine katılıp Van'da ne dediler? Dişe diş, kana kan, intikam dediler.
Oysa Kemal Kılıçdaroğlu Van'da ne intikamdan söz etmiş ne de Erdoğan'ın yaptığı gibi kan ve ölümü yüceltmişti. Tam aksine önümüzdeki dönemde barışın egemen olacağını dile getirmişti.
Bütün sorunlarınızı biliyorum. Nelerin, kimlerin neler yaptığını da biliyorum. Ama benim bu ülkenin insanlarına sözüm var. Bu ülkeye barışı getireceğim. Bu ülkeye huzuru getireceğim. Bu ülkeye kardeşliği getireceğim. Bu ülkede hiç kimse asla ve asla ötekileştirilmeyecek. Bu ülkede hiç kimse inancından ve kimliğinden ötürü ötekileştirilmeyecek. Allah'ın yarattığı en değerli varlık insandır ve benim başımın üstünde yeri vardır.
İktidar kanadının içerideki bu saldırgan ve tehditkar tutumu yurt dışında da tepki çekiyor. Dünya basımı bu durumu sorguluyor. Bu tepkiyi yumuşatma görevini de sarayın baş danışmanı İbrahim Kalın'a vermişler gibi görünüyor. İbrahim Kalın, Alman Die Zeit gazetesinden Fritz Zimmermann'a konuştu.
Ferit Zimmermann yurt dışında olduğu kadar muhalefette de hükümetin seçimlerde yenilgiyi kabul etmeyeceğine dair korkular olduğunu sordu. İbrahim Kalın'ın yanıtı dikkat çekiciydi. Son 21 yılda Erdoğan gerek yerel gerek genel seçimlerde yer aldı. Bu seçim onun 17. seçimi. O hiçbir zaman sonuçları sorgulamadı. Biz seçimin sonuçlarında ne çıkarsa kabul ediyoruz dedi. Ferit Zimmermann bu kez yani Trump ve Bolsonaro gibi olmayacak değil mi diye ekledi. İbrahim Kalın ise hayır, hiçbir şekilde. Başkan halkın kararına saygı duyuyor sözleriyle yanıt verdi. İbrahim Kalın bunları diye dursun. Çöküşü hisseden iktidar tehdit dilini terk etmiyor. Kürt Özgürlük Hareketi'ne ve Kürt halkını seçim kampanyasının merkezine koymaktan ve bir halkın tamamını terörist ilan etmekten imtina etmiyor.